Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı perşembeleriniz olsun. Bacıcanlar.
Ben de şu bardakları şeyden çıktı da ondan şey ettim.
Kahvaltı hazırlıyorum ben.
Makinede.
Şöyle. Ayhan kardeşimiz çaya koymuş. Abi ben de oturacağım. Nereye gidelim oğlum? Yo ille buraya gelecek.
Beze bez siz de mi alıştırıyorsunuz anne?
Çekme şeyini, üstü bak. Hande şunu bir al annem.
Olsun adde de var canım.
Benim dediğim de buydu. Anne dün bana diyordum ama ben şey kullandım.
Ayhan. Ayhan.
Can dostlarım. Şunu bir al kuzum. Cümleten selamun aleyküm hepinize.
Herkese iyi günler.
Biz hastaneden geliyoruz, sağlık ocağından. Hande kan verdi. Ondan sonra Ayhan kardeşimize ilaç yazdırdım, ağrı kesici. Bu 10 güne gece hiç uyumadı.
Ayhan'ın tüpünde peslerin sen misin? Oğlum. Dur ben de seni döşeyim.
Şöyle sucuğumuz.
Yaprak toplayacağım için de.
Can dostlarım,
Kolay gelsin size.
Sen?
<laughs> Ben toplayamam.
gece bir fırtına çıktı. Abu ne dal koydu, ne taş koydu, ne kayısı koydu. Sabahtan belli kayısı şey diyor, topluyor. Kayısı döküldükten girdi, bir de yağmur başladı.
Ayhan dur oğlum.
Fazla değil mi? Fazla değil mi?
Anne bak hele İsmail ne arıyor? Ne diyeceğim?
Ben arkamızdan atıyorum.
Yağmurda geri kayısıyı çamur itmiş. Kendi sucuğumuz. Kurbanda kendimiz yaptırdıydık. Ben kendim yoğurdum. Yok, durmuş yoğurdu.
Oturtacağım onu. Ayhan her zamanki gibi işin başında.
Hadi buraya bak gel, buraya gel, buraya. Abu kaldıramıyorum ki.
Ama kırarsınız o sandalyeyi anne.
Şu orada yumurta ver anne.
Kaç vereyim? 2 yeter.
4 bir. 4 bir anam kalabalık.
Nereye gidiyor nereye? Nereye?
Ayhan bir dur Ayhan.
Ayhan de.
Ayhan şunu bir şey çağır yanına.
Anne babam ne olsun zaten ayağa kalkamıyor. Ayhan Ayhan deyip durman ki adama. Kızı nasıl oturuyor şurada?
Ayhan Ayhan deyip
İyi baba. Ha.
Gel şuraya cama çık. Cama çık al.
Çık oğlum cama.
Abo hadi çık.
Bir de kardeşim telefonu, bir de açtım.
Çay vermediniz miydiniz?
Belli. Onda sağlık ocağından gelirken tam Fulya telefon açtı.
Hadi gel bir.
Ya.
Anne beni de götürün diye. Geri döndük. Sen de dur şuradan bir tabak alayım. Sesini kıs bir.
Al şunu.
Kovalarla şey düşmüş topladık. Sabahtan beri bahçedeyiz. Geri süpürdük.
Yürüme al.
Geri yıkamak zorunda kaldım kayısıyı. Yağmur da yağınca üstüne. Kayısılar hep çamur olmuş. Geri yıkadım, temiz sulu serdim. Temiz sulun üstüne höpek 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 kayısıları yığdık.
Ne kadar çıktı? Ben de hayatı şey süpürdüm. Hep annem de çöpünü aldı.
Siz iyi iş görüyor musunuz?
Kovalarla.
Bayağı iş gördük.
Yaprak toplayacak, kayısı topladı. Koca bir ileyen kayısı.
İyi iyi, kolay gelsin.
Kurutacak onu da.
Anne.
Anne ben reçelliğe götüreceğim bu an için değil.
Hı hı.
Hem toprağa gir, toprağa kendini götürüyorsun.
Reçel yapacağım.
Reçel mi?
Kayısı reçeli.
Yap canım.
Geçen seneden kalan 30-40 kadar kavanozum var. Yaklaşık 30 tane var.
Cıs oğlum ama cıs.
Ay kavanozun var mı senin?
He?
Kavanozu. Annemin kavanozu.
Var herhal. Şu kahvaltılığı iyileştirelim anne.
Gayipler var ya benim.
İşte.
Oraya koydum hep. Giriş var ya şu kapının girişi. Ah. Bebeğim. Durur mu?
Bak bak.
Şey var orada küçük.
Sofrayı ser de gitsin şuraya otursun.
Çöp.
Ha. Onu şuraya çık.
Oğlum hayır Ayhan cız.
Dün
Cız teyzem hayır.
ucu kiniktirdiydik, bir şey mi bavurduydu, bir şey yaptı da.
Kustu.
Anteneye çıktıydı teyzeme diyor.
Geleydin oğlum.
Teyzeme diyor. Anneme deyince ağladı.
İnnene vurundun mu? Ne baba?
Vurundu.
Ekmek.
Babamı.
İğnemin sonuydu, vurundu.
Bay babam bay. Neydin baba?
O sabaha kadar beni de büyütmedi, kendi de
Ne?
Et miydi?
büyümedi.
Öyle.
Can dostlarım, ilerleyen saatlerde görüşelim.
Normalde öyle yeme.
Şimdi çocuklardan şey deme yok. Hadi ilerleyen saatlerde görüşelim. Çıkmış.
Annem gel gel gidiyor geldiğinde de seninkini serelim. Küçüklerden.
O bir rüzgardan bak hele.
Nasıl kız? Kaç tane çıktı? İki mi?
Şey sokmadım. Yüzümden çıkmış. <laughs> Can dostlarım.
Bildim ki zaten patatesin çok belli olduğunu. Sararmış yatmış.
Nereye gidiyorsun?
Şuradan sökeceğim. Şurası sararmış baksana. Getir Ayhan. Seni bekliyorum. Can dostlarım. Ben de kayısı topluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada hiç yok gibi. Hemen hemen neredeyse bir kuva çıkacak Sevil maşallah. İsmail gördün mü? Götür giderken.
Oradan mı söktün?
Bak bakalım bir de o yanına bak.
Hayır, bu tarafa bak. Çekil bak.
Olsun yine iyi çıktı.
Hı hı. Sen şu domatesler boşa çıktı. Çekil bakayım. Çekil oğlum bir. Şunlar bal kabağı, şunlar da domates.
Bura niye irileşmiş de öyle?
Ne bileyim?
Yok herhalde 2-3 çıkıyor irilerden.
Niye çıktı? 5 tane çıktı ama bir ocakta.
Öyle mi?
He.
Az önceki de oradan çıktı.
He, buradaydı.
Anne biraz da ben kazarım.
Şurada sokayım tamam anne.
Dur oğlum bir diğer söksün de yeter.
Sokmuyorum.
Ne olur sadece.
Bir tane kopar. Anneannem bir çekil de.
Ne diyor da? Ne İsmail? Gel şunları götür patatesin gel.
Bir poşete vurur.
Sev küçük kalanlar tohumlar mı ki?
Yo.
Öyle mi?
Böyle oturmuş şey diyor Ayhan büyüme çağında. Ey annem. Hı hı.
Hande şansına nasıl çıktı patates?
Baba baba. Anne bak.
7000 keredir.
Hı.
Annem şu an sana da çıktı.
Senin şansına oğlum. Bak öyle.
Hı.
Annemin şansına diyor.
Annesinin şansına. Tamam. Dur annem. Hadi geçelim. Domatesleri şunları sonradan diktim can dostlarım.
He marul da çıkıyor.
Şunlar da marullarımız yemeden yine bilmiyorum.
Anneannemin evde
He he.
Temizlik otu mu toplu?
Ama ben bunu Hatay'da hep satın alırdım. İnci bahçe. Vallahi satın alırdım.
Can dostlarım. İki ocaktan koydum.
Söyle buradan 4-5 patates şeyi çıkacak herhalde çuval.
Ufakları haşlasın. Çıkar. Tam dönene oturuyorlar.
Kışlık mı yazlık mı ki?
Bilmiyorum. Yazlık herhalde.
Yazlık. Yazlık yazlık. İsmail vardın mı haşlat. İyi tamam mı oğlum?
Şöyle.
Baba ben yerim.
İsmail. Sana bir şey göstereceğim, kendini kopar. Dur deden gelsin yavaş. Çiğnemeden geç hadi. Çiğneme. Çiğneme. Kollarına basma bak. Kavunun karpuzun kollarına basma basma.
Kol mu?
Annelerin gösterdiği yerlere bak. Ne olur basma onlara.
Ha onu da ben yiyeyim.
Şuraya doğru hep yiyeceğim.
Dur deden sana göster. Dur dur. Halaya da kopar değil mi? Şu dede gelsin. O tarafa geç.
Benim İsmail'i yakaladım.
Göster bir.
Neredeydi?
Bu yanda işte. Bu yanda. Heh. Sapından kopar.
Yavaş yavaş çiçeklerini dökme.
Yavaş.
O çiçekler hep salatalık.
Getir yolunu açayım. Yok başka. Gel şeye basma.
Can dostlarım dünkü şeyi ne yapmış?
Hep kırmış.
Fırtına hep kırdı.
Kırmış sevim.
Yapmış bilmiyorum.
Baba şunu çekene.
Bizim ağaçlardaki çapayı getirir boş. Şu rüzgara ne dayanır?
Şunları kırmış mı yatırmış mı?
Yapmış.
Sen burada dolmalık biber mi şunu?
Akbaklaya baksana fasulye, fasulye. Can dostlarım dünkü çıkan fırtına. Göstereyim.
Öyle devam edelim. He?
Gördün mü? Bak yerinden kımıldamış bu. Kımıldayacak çiçeği.
Hepsini yapmış. Hangi birine ne öreceğim?
Çok çok yatırmış ya.
Baba. Ne var gayri? Anne.
Evet.
Var ya. Şeyin içine de katıyor. Katıyorlar. Yoğurdun içine ne devirdi. Pişirdiğime bak hele. Yoğurdun içine de katıyorlar baba bu ne dersi. Biberlere dikkat et İsmail. Rüzgar attı yere.
Biberlere.
İtme annem itme.
Kız şimdiden biberi neyle yapacaksın da topla.
Kızım ağır gelmiş zaten yatırmış. Can dostlarım.
Yapmış.
Anne şu şeyleri de al.
Ne baba?
Çocuğun elbiseleri var bak orada.
He he onu ondan şey orada kalsın da dedim. Allah'ın verdiği dolup taşarmış bak.
İyi bak hele nasıl oldu.
Baba dediğimi diyor.
Evet.
Allah'ın verdiği dolup taşarmış diyor.
Yeter ya.
Yeter.
Çoluğa çocuğa, torba torbaya.
Sağlık. Her şey olur. Dur oğlum. Rüzgar yıkmış.
Bas iyi bas şimdi. Kenarına ha.
Ellemeyeceğim. Orada dursun.
Fırt.
Ondan sonra çapayla vura vura toparlayacağım. Başka türlü yok.
Bugün yine var diyorlar.
Bugün de varsa hiç ellemen, ellemen, ellemen.
Değil mi?
Öylece yıkıp dursun.
Hep devirmiş bak hele şu tarafa doğru atmış.
Biberler çok yükseldi.
Hep rüzgar.
Rabbim işte kurban olduğum Allah'a. Bu sefer de bahçe iyiydi yok. Başka yerde çıkıyor. Bacı canlar. Şu çardağın önünde kova var. O kovayı al gel.
Şuranın önünde.
He kızım. Domatesler hep çiçek. Domatese hiçbir şey olmaz.
Yok yok, atmış kendini.
Yattı çünkü domates.
Temiz, temizlik otunu.
Çardağın önü anne.
Kumesin önünde anne.
Çardak değil mi?
Şuna bak hep birbirine karıştırmış. Maydanoz nasıl susamış Ayhan.
Döktüm dün.
Ne zaman?
Dün.
İsmail kollarına basma oğlum. Çık bahçemizden. Şuradan çık. Şuradan çık. Ha? Kollarına basarsan salatalık büyümez.
Nasıl oturdu bak hele oraya.
Ayhan şöyle bakıyor, şöyle bakıyor. Fasulye de öyle yatırmış.
Yan yatırmış.
Domatese bir şey olmaz.
Domates'te bir şey olmaz. Biberin üstüne yatmış. Şuna bak hele.
Düzelttiydin geri mi açtı o yanına?
Gel atmış fırtına. Şuna bak domatesine.
Ben anne yarısını ben yerim.
Yok bir şey. Otur. Ayhan sakın yorma öyle ondan. Bak sakın.
İsmail şuradan gel, basma şeylere oğlum.
Sakın. Hayır. Yorulmaz o. Cis.
Ya.
Dede su.
İşte kuzum.
Dede o diyor.
Vallahi ekmeği kıyalım.
Anne onları yedikçe yıkayım, topraklı kalsın. Yedikçe yıkayım. Öyle bozulmuyor ya.
Vallahi değil.
Su sarılıyor.
Kolay kolay koy. Lop lop.
Kamera açık anne.
Hayır, hayır.
Alsın alsın.
Bak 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 bak.
Kameramıza göster.
Kaç gündür arıyorum ben bulamadım.
İlk mahsulümüz.
Bir tane daha var.
İsmail.
Yavaş kopar, yavaş kopar.
O dursun, o dursun İsmail, o küçük o dursun.
Onu da deden yesin bırak.
Sen koparın.
Getir hele kameraya. İlk mahsulümüzde.
İyi diyor ona, şuradan kopardık.
İlk değil. O kutuyu da Ayhan'a ver.
Bak. Bak göster hele.
O kutuyu Ayhan'a ver, büyüğü sen ye.
Şöyle.
Abo küçücüğümüş bak.
Şuna Ayhan'a veren de.
Ha. Ben yıkayayım da vereyim.
Yıkanmaz bu böyle yenir tarlada.
Yıkamana gerek yok. Tamam girsin abi.
Senin tarladan tarla lezzetini hasıl.
Sevi. Çok rüzgar var ya.
Çiğdem diyor.
Sevi. Rüzgar çok diyor.
Getir da ben çekeyim. Elin yorulduysa. Bir.
Bahçe bitmiş, hep yatmış bahçe.
Elin yoruldu.
Sabah kalktım hiç bakmadıydım bahçeye.
Yürü kardeşin yanında yürü.
Temiz otu, biber, marul, şurada patates. Çık bakayım şöyle çık hele, soğanla basma.
İyi çıkmış patates. İyi çıkmış patates.
Bak bak bak.
Basıp basıp de.
Can dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun.
Nasıl esiyor yine.
Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Sevil'in dünyasına kalın.
Bahçe ne kadar iyi olursa olsun Rabbim bir yerden bir şey oluyor. Bak hep devrilmiş. Biberlerle beraber hep yıkılmış. Hadi can dostlarım, görüşmek üzere.